Salgın sürecinde birçok kaygı belirtisi yaşanabilir. Peki bu belirtilerin ne kadarı anormal? Öncelikle salgın öncesinde başlamış ruhsal rahatsızlığınız varsa tedavinizi aksatmayın. Evde kapalı kalmak, karantina tedbirleri sıkıntınızı arttırmış olabilir. Eğer sıkıntınız gündelik hayatınızı olumsuz etkileyecek derecede yoğunsa doktorunuza başvurun. Sosyal mesafeyi çok abartıyorsanız, hiç kimseyle görüşmüyorsanız, sürekli kendinizin ya da yakınlarınızın ateşini kontrol etme ihtiyacı duyuyorsanız, uyurken bile maske takmak istiyorsanız, maskesiz yapamıyorsanız, ellerinizi yıkamadan duramıyorsanız, stresle baş edebilmek veya uyuyabilmek için alkol ya da madde kullanıyorsanız, tedavi için bir uzmana başvurun. Pozitif kalın, evde kalın.